O Kurtuluş Savaşı yok diyenler bu haritayı bir yerinize tıpa yapın.
Gözlerini falan güneş gözü almak için.
Şuraya gidelim enişte. Ha? Müzenin önü. Atatürk'ün arabası falan şeyleri hep buralarda enişte.
He.
Kullandığı araba da mezarı, gerçek mezarı şurada bir yerde de ona bakacağız. Önce şu tarafa gidelim. Benim hatırladığım bu taraftaydı. Şu, şu en sağdan aşağı iniyorsun. Hakiki mezar.
İndiriyorlar mı aşağı?
Şimdi şöyle mezarın girişine kadar gidiyorsun da içeriye girmen yasak. Orayı dışarıdan kamerayla görüyorsun.
Öyle mi?
İçeriye kamera yansıtmışlar. İçeride şey var. Türk mimarisine ve İslami şeye göre döşenmiş.
Öyle mi?
Ha, bütün Türk topraklarından topraklar var falan.
Güzel.
Bayağı şey yani. Bu turist kafilesi herhalde. Aynen turist kafilesi. Şurada şey sorayım bakayım bir. Herhalde müzeler ee, müze olarak geçen yerler ücretli mi geçişi?
Ücretsiz mi? Ücretsiz.
Ücretsiz. Ha, biz girebiliyoruz mu şu anda?
Tabii tabii.
İçeride çekim yapabiliyor mu?
Ee, ilk bölümde maalesef uygun değil. Hatta video çekmeniz genel anlamda uygun değil. Ee, ilerleyen bölümlerde iki ve üçüncü bölümde flashsız fotoğraf çekim yapabilirsiniz.
Ha tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Yani buradan girerken kapatın.
Maalesef birçok yerde e, çekim yapmak yasak. Buradan itibaren ser- serbest diyor. Çanakkale Savaşı panoraması diyor böyle. Seyit Onbaşılar falan. Sakarya Meydan Savaşı panoraması. Büyük Taarruz panoraması. Şurada şöyle şurayı da göstereyim. Kurtuluş Savaşı rölfeyi diyor. Arkadaşlar video çekmem kesinlikle yasaklanmış. Ondan dolayı eee, birçok yeri çekemedim ama ge- gelinmesi görülmesi gereken yerler. Şimdi şunu eee, bilmeyeniniz yoktur. Hasan Tahsin ilk kurşun.
Burası Kuvayi Milliye yok. Yani şey falan yok. Hani yasak diye bir olay yok. Burası Kuvayi Milliye ile alakalı yerlerin olduğu şeyler ama yasak olduğu için e, şey yapıyor. Hani çoğu yeri çekemiyorsunuz. Burada kongreler diyor. Kongrelerle alakalı şeyler var. Şurası şöyle göstereyim. Amasra Saraydüzü Kışla binası. Asalet mi görmek istiyorsunuz? Buyurun. Size asalet. Ee, Kurtuluş Savaşı'ndaki donanmamız arkadaşlar. Şimdi şu var mıdır onu bilmiyorum da. Yalnız burada şey diyor. Kurtuluş Savaşı'ndaki donanmamız olarak gösteriyor bunları. Şöyle göstereyim. Şöyle resimleri var. Çekim yapmak burada da yasakmış. Yakalandığım zaman kapattırıyorlar. Bu arada gerçek e, mezar odası burası oluyor arkadaşlar.
Bak mezar burası, gördün mü?
Kam- kamerayla gösteriyor.
Demin gördüğümüz yerin altı.
Normal şartlarda bu mezar odası ilk girişin arkasında alt tarafta oluyor. Ama buraya taşımışlar kamerayı nedense. Şurada da şöyle yakından göstereyim hakiki mezarını. Arkadaşlar sesi dinleyin. Hakiki sesi burada. Anıtkabir Kurtuluş Savaşı panoraması. Hızlı çekmem yasak. Çekim yasak olduğu için arkadaşlar biraz böyle hızlı hızlı geçeceğim. İçeride çekim tamamen yasak. Önceden serbestti. Bu benim yedinci sekizinci gelişim. Ama maalesef yasak. Burası Kurtuluş Savaşı röfleyi. Bayağı taarruz eden atlılar. Şurada mesela Kara Fatma dedikleri işte bacılar falan. Hepsi burada var bak. Mermileri taşıyanlar. Süvari birlikleri. Öküzlerle mermi taşıma. Atatürk tabi burada zaten. Şimdi şuradan bu tarafa doğru gidiyoruz. Evet.
Çaktırmadan video çekiyorum. Video çekmek yasak arkadaşlar. Çaktırmadan çekiyorum. Bunlar yeni yapılmış. Yatmış şey askerler hani bak.
Ee.
Şurası şöyle. Siperde karşıda şeyler var. O Kurtuluş Savaşı yok diyenler bu haritayı bir yerinize tıpa yapın. Maalesef Anıtkabir'i çok değiştirmişler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Atatürk'ün gerçek mezarı normalde şurada altta. Ben iki bin senesinde askerdim burada. Hakiki mezar burada altta. Türk usullerine göre, İslamiyet'e göre, İslami usullere göre hazırlanmış. Şurada mozole var. Biz buradan girdik. Videosu var. Şurada. Şuradaki müzede kamera koy ama e, televizyon koymuşlar. Oradan e, şeyini e, videoda göreceksiniz zaten. E, e, gerçek mezarın olduğu yerin bir filmini seyrediyorsunuz. Asıl mezar burada. Müze yapmışlar. Şuradan giriyorsun, alttan geri çıkıyorsun. Buradan da satış alanı var tam şurada. Normalde buralarda hep şeyleri vardı. Enişte gel şöyle. Şimdi normal şartlarda buralarda hep şeyler vardı. Oradan da giriş de var herhalde.
Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar. Şimdi buralar çok değişmiş, çok. Enişte burada buralar komple şeydi ya önceden. Baksana ofis gibi olmuş buralar.
Ya illa ki zamana göre.
Bence baltalamışlar. Bak. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar burada şey vardı. E, yabancı e, gelenlerin, ziyaretçilerin imzaladığı bir kitap gibi, defter gibi bir şey vardı. Şuradan Ankara'nın görüntüsünü görün. Şöyle göstereyim. Evet evet, burası güzel esiyor. Bayağı dolu bayramın birinci günü. Ee, Şurada İsmet, İsmet İnönü'nün mozolesi var da gerçek mezarı burada mı onu bilmiyorum. Onu tam hatırlamıyorum.
Beyefendi, canlı yayın uygun değildir.
Canlı yayın yapmıyorum.
Görüntülü konuşma da uygun değildir efendim.
Yok. Şey, ha, video çekiyorum sadece.
Video mu? Tamam efendim.
Anlatıyorum videoda sadece öyle.
Diğer devam edebilirsiniz. İyi bayramlar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler. İsmet İnönü'nün gerçek mezarı burada mıydı?
Evet efendim. beş metre aşağıda mezar odası bulunuyor.
Mezar odası değil mi? Tamam, sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim.
Öğrendik arkadaşlar. Şu mozolesi alt beş metre aşağıda da gerçek mezarı varmış. Pek de önemli değil de. Atatürk'ün gerçek mezarı şu sol tarafta aşağıda oluyor. Bayağı bir yasaklama getirmişler. Ee, önceden bu kadar yasak yoktu. Daha çok şey görüyorduk. Panoramik sistem, hani panoramik bir olay e, meşhur oldu Türkiye'de artık. Panor-, panoramik müzeler, panoramik müzeler. Benim pek hoşuma gitmiyor panoramik olaylar. Ee, evet, şurada şu anda şey, mezar arabası ilk geldiğinde. Şöyle göstereyim. Aracı gitmiş. Şurada Aziz Naşit'in Yavuz Zırhlısı'nda diyor. Yavuz Zırhlısı burada. Trenin şeyleri, top arabası.